Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. O Sivas Şehitliği'nden İstiklal Savaşı şehitliği var. Oradan geldim direkt. Sivas Şehitliği, İstiklal Savaşı Şehitliği. Sonra geldim. Kaçıncı sıra? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıra. Ben buraya çok, babamla ben buraya çok geldim arkadaşlar. Annesini çok seviyordu. Annesinin lakabı Bıdık'tı. Babamın adı da Bıdık'ın oğluydu. Buraya hep geliyordu babamla bayramlarda falan. Dünyada tek bir isteği vardı. Sadece annesi üzerine gömülmekti. İşte burası. Annesinin üzerine gömdük arkadaşlar babamı. Bismillahirrahmanirrahim. Babam şu an burada. Sivas Yıldızeli Akpınar Köyü. Tamam Koç. bin dokuz yüz seksen. Ben doğduğumda ebem ölmüş. Mart ayında ölmüş. Ben doğmadan üç ay önce ebem ölmüş herhalde. yedinci ayda ben doğmuşum. Ben hiç görmemiş ebem. Baba, babam annemi çok severdi. Ebemi çok severdi babam. Ben bir Fatih okuyalım. Nerede okunacağını da bilmiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytandan bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Oh, oh. Baba ben geldim. Soğukta eksi on altı derece. Her yer donmuş. Bak toprak kalkmıyor bile. Soğukta nasıl dayanıyorum baba burada? Hala inanamıyorum lan.
Allah'ım babam günahlarını affet. Benim günahlarım al ona, benim sevaplarım al ona ver. Onun günahlarını bana ver. Kabir azabı çektim ya Rabbi. Dünyanın en iyi babasıydı. Hala inanamıyorum ya. Hepimizin geleceği yer bura. Şimdi aşağıdasın. Harun ne yapıyorsun aşağıda? Ruhun gitti. Bugün yirmi bir Şubat yirmi bir Şubat Pazar. Saat dokuz arkadaşlar. Eksi on beş mi? Eksi on altı olmuş akşam. Toprak falan hep donmuş arkadaşlar bakın. Şurası düzelteyim babam mezar dedim de. Toprak çıkacak gibi değil. Yani her yer donmuş. Şuralar falan düzelteyim dedim de. Bu mezarı arkadaşlar şimdi kış günü babam biliyorsun Aralık ayında, Aralık'ın on sekizinde öldü. Yazın mezar yaptıracağız. Ebemin mezarıydı babam. Buraya, buraya da babam yaptırmıştı. Yazın mezar yaptıracağım arkadaşlar. Yani niye, yap, niye eski demeyin mezara. Oraya iki tane isim yazacak. Biri Sivas Yıldızeli Akpınar Köyü Temam Koç. Yanında da babam yazılacak. Sivas Yıldızeli Akpınar Köyü Rıza Koç yazılacak. Ben doğmadan üç ay önce ölmüş. Bu da ebemin mezarı. Babamın lakabı Bıdık'ın oğluydu. Anasının adı Bıdık. Benim bu eline götüne sağlık lafı. Ondan sonra benim çoğu laflarımın çoğu babamdan öğrendim. Babam da annesinden öğrenmiş. Yani benim benim şeyim babam, idolüm babam, babamın idolü de annesi. Beni seviyorsanız, izliyorsanız yani bu, bu insanlar sayesinde izliyorsunuz. Allah rahmet eylesin ikisine de. Ebem için de bir dua okuyalım bari. Burada iki tane insan yatıyor. Ben şimdi babam atıyor sandım bak unuttuk. Burada iki tane insan yatıyor şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeytan nasıl? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Allah Temam Koç ebemi de cennet mekamına kabir azabı çektirme ya Rabbi.
Annesinden doğdu. Annesinden doğdu, geri annesinin üzerine gömüldü arkadaşlar. Yani kalbi temizmiş. Soy ismi tutmuyordu. Ee, burada mezarlıktaki ismi güzel yazıyor soy ismi. Burada Koç. Bunu biz yazdırdık Koç'u. Aslında ay babam, benim babam üvey annesinin üzerine kayıtlıymış. Yani bu kadın buna, bunun soy ismi Koç'muş. Yani karışık işler işte. Annesinden doğdu, annesinin üzerine gömüldü. Kalbi temizmiş. Annesini çok seviyordu. Lakabı da zaten onun ismiydi. Dünyanın en iyi babasıydı bana göre. İçkisi sigarası yoktu. Hamballık yapıyordu. Odun kömür taşıdı. altmış beş yetmiş sene sırtında odun kömür taşıdı. Ev eşyası taşıdı. Sırtında yük taşıyarak bizi büyüttü. Yılbaşına yılbaşına tavuk alırdı. Eli, eli, elini ellemezdi bile, bize yedirirdi. Pazara giderdi, meyve sebze alırdı, bize yedirirdi. Kendi yemezdi. Millet çoluğun çocuğu çalıştırır, elinden maaş alır. Bu babam bize hiç çalışın da para getirin bana demez hayatta. Para istemez, çalışın demez. Bize kıyamazdı. Hala inan Hala inanamıyorum öldüğünü. Allah herkese nasip etsin böyle baba. Soğukta üşürdü. Şimdi adam burada yatıyor. Şu taşın altında yatıyor. İki tane şey var böyle, mermer gibi taş var altında. Tabii bin dokuz yüz seksende ölmüş ve ben buraya iki tane taş koymuşlar. Toprak olsaydı eşemeyeceklerdi. Çok zormuş. Buraya iki üç metre eşmek zormuş. Toprakta taş gibi.
Allah'tan iki tane böyle taş varmış da böyle mermer şey gibi böyle lahit gibi açtılar. Ebemin mezarı kemikleri ben görmedim de kemikleri kenara alıyorlar. Üzerine babamı, babamı koydular. Zaten benim gibi bir şeydi. Zaten adam iyice eridiydi artık artık. Yaştan dolayı öldü. Bir de virüs kapmış dediler orada. Ama seksen iki yaşındaydı. Yaştan dolayı öldü. İç organları bitmiş. Hiç boş durmayı sevmezdi. Mangala giderdik, odun kırardı. Evde dururdu, evi süpürürdü. Yani hiç boş durmayı sevmezdi. Yıllarca gece kondunun çatısını yaptık. Odun kömür taşıdık. Lağım patlardı. İnşallah beni de... Beş sene oldu mu üzerine insan gömülebiliyormuş. E ben böyle kırk sene ölmüş de üçüncü insan gömülüyor mu bilmiyorum. İnşallah beni de buraya gömerler. Bu soğukta şimdi nasıl dayanıyor bilemiyorum işte. Ya bu dünya kimseye kalmayacak da işte. Hadi görüşürüz baba. İnşallah yazın bir de yemek verirsek. Virüs var diye yemek de veremedik. Mezar da yaptıramadık. Allah'a emanet ol baba. Hadi görüşürüz. Allah'ım günahlarını affet. Benim gün, benim sevaplarımı al babama ver ya Rabbi. Onun günahlarını bana ver. İnşallah kabir azabı çekmez ya Rabbim. Cennetini al inşallah. Bir şey değil, her yer taş gibi. Hava eksi on altıydı dün. Her yer kazık gibi olmuş. İnşallah buraya çit mezar yaptıracağız işte. Yok abi ellenmiyor, her yer kazık gibi. Adamın dünyanın en iyi insanı, dünyanın en kalp, temiz kalpli adamıydı. Dediği oldu. Soy ismi tutmadığı halde annesinin mezarının üstüne gömüldü adam. Hep buraya gelip onunla beraber gelirdik. Burada dikenleri işte budardık, şunları falan bunları düzeltirdik. Her yerin üzeri kar.
Bura eksi on altı derece. Herkes soğukta yatıyor arkadaşlar. Bu haram yiyenler, dedikodu yapanlar, küfür edenler. O da biri benim işte, küfür eden de. Küfür edenin biri benim de. Allah'tan haram yemiyoruz, dedikodu yapmıyoruz. Hepimizin geleceği yer bura. İşte bir bak, yarım metreye üç metre bir toprak, bir de kefen. Böyle bu soğukta burada on altı derecede, on altı, eksi on altı derecede böyle toprağın altında yatacağız hepimiz. Burası da arkadaşlar İstiklal Savaşı gazi, gazilerinin, ölenlerin, yani savaşta ölmeyip de yani gazilerin yattığı yer. Allah rahmet eylesin hepsini. Bunların sayesinde biz Türk, Türkiye'de yaşıyoruz. Toprağımız var, Müslümanız elhamdülillah. Bunları çekeceğim size. Bakın askeri de yatıyor, polisi de yatıyor, savcısı da, avukatı da aynı yerde yatıyor. Babam gibi hamballık yapmış, yapmış sen o, o da aynı yerde yatıyor. Hiç Allah'ın gözünde hiçbir insan ayrı, ayrı değil bana göre. Herkes eşit. Herkes aynı yerde yatıyor, aynı yere gidecek arkadaşlar. Buradan da Allah rahmet eylesin hepsini. Bunlar bizim için savaşan askerlerimiz. Bakın mesela Zekeriya Ateş, Kore gazisi. iki bin altıda ölmüş ama yirmi dokuz, bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu. Kıbrıs gazisi, Kore gazisi. Bunların çoğu hep Kore gazisi, Kıbrıs gazisi arkadaşlar. Kore. Babam mezarın yeri çok güzeldi. İyi buldum lan. Arkadaşlar bunların hepsi gazi, şey, e, gazilerimiz. Ellerim dondu, telefon tutacağım diye. Bakın Ümit Ölmez'in mezarı Sivas şehitliği. Onun üstü İstiklal Savaşı gazileri, üstü benim babamın mezarı. Yeri çok güzel maşallah. Vallahi çok güzel. Adamın kalbi temizmiş. Bakın İstiklal gazileri. Mesela şuradan bir çekeyim. Mesela şu isim tanıdık geliyor bizim Kolonya şeyin o adam da mı gazi anlamadım ben. Mesela şunu çekeyim. Eyüp Sabri Tuncer. Bu bizim Ankara'nın en ünlü kolonyacısı var. Onun adına benziyor. O mu yoksa? O da mı gaziymiş? Mesela Eyüp Sabri Tuncer. İstiklal Savaşı gazisi bin üç yüz on beş bin dokuz yüz seksen bir. Ben bir yaşında günümüş, Bursalıymış. Allah rahmet eylesin hepsini. Hepsine Allah razı olsun arkadaşlar. Bu sıra ve öndeki öndeki mezarlık, babamın altındaki sıra komple İstiklal Savaşı gazilerinin. Kore, Kore ve Kıbrıs Savaşı gazilerinin. Yani savaşta ölmeyip gazi ya, yaştan dolayı ölenlerin. Mesela bin dokuz yüz seksende ölenler burada hep.
Hepsine Allah razı olsun. Bunların sayesinde arkadaşlar. Bunların sayesinde insanlar dinini yaşıyor. Türkçe konuşuyor. Bu vatan hainleri bunu anlamaz da. Bu insanların sayesinde biz şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Türkçe konuşuyoruz. Bakın babamın mezarı orası. Aşağı iniyorsun. Şurada Deniz Gezmiş'in falan da mezarı vardı. Onları da bulsam çekerim de bula- bulamayacağım herhalde. O da şey, aşağıda düz yol üzerinde. Şurası da Sivas şehitliği arkadaşlar. Yeri çok güzel babam. Vallahi vallahi çok güzel. Bulması kolay. Allah rahmet eylesin. Hepsinin bak ya aynı, babam da aynı yerde yatıyor. Bizim bizim için savaşanlar da şehitlerimiz de aynı yerde yatıyor. Burada Yezidlerin öldürdüğü bizim Alevi vatandaşlarımız da burada yatıyor. Bizim ülkücü ülkücü babamız, ülkücü Ankaralı ülkücü abimiz de burada yatıyor. Yani bu ne ne şey yani, milletin gazına gelip sağcı solcu Alevi Sünni diye niye öldürüyorsunuz arkadaşlar? Herkesin bak okumuşu da burada, profesörü de yatıyor. Din adamı da yatıyor. Avukatı da yatıyor. Valisi, kaymakamı da yatıyor. Benim babam hamballık yaptı. O da aynı yerde yatıyor. Kimseye ayırt yok. Herkes aynı yerde yatacak, aynı yere gidecek. Ama kim daha üstün mertebe çıkacak onu Allah bilir. Allah'a emanet olun arkadaşlar.